Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Erdoğan'ın tarihi çıkışı eteklerini tutuşturdu. İsrail'den Türk ordusu itirafı geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Filistin çıkışı İsrail basınında yankılanmaya devam ediyor. Paniğe kapılan İsrail basınından Türk ordusunun güçlü olduğu itirafı geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'in Gazze'deki katliamlarına yönelik yaptığı son çıkış Tel Aviv'de geniş yankı uyandırdı. Erdoğan'ın biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da yaparız açıklaması İsrail basınının manşetlerinde yer aldı. Türkiye'nin askeri gücüne dikkat çekildi. Ankara'nın İsrail'le savaşan gruplara silah ve askeri destek sağlayabileceğine vurgu yapıldı. İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz Türkiye'yi NATO üzerinden hedef almaya çalıştı. Türkiye Gazze'deki katliama sessiz kalmıyor. Her platformda sesini çıkarıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu katliamın durması için sıkı bir diplomasi trafiği yürütüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik açıklamaları Tel Aviv'i endişelendiriyor. İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz haddini aştı. Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan hadsiz paylaşımlar yaptı. Katz bu kez NATO üzerinden Türkiye'yi hedef almaya çalıştı. İsrailli diplomatlara seslendi. Tüm NATO üyeleriyle acilen temasa geçmeleri talimatını verdi. Türkiye'nin kınanması çağrısını yaptı. Ayrıca Türkiye'nin NATO'dan ihraç edilmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'nin Gazze diplomasisi İsrail'de endişe kaynağı oluşturdu. Zira Ankara, batılı ülkeler ve NATO içinde İsrail'e karşı duran sayılı ülkeler arasında yer alıyor. Katz'ın NATO çıkışında bu bağlamda okumak gerekiyor. Çünkü NATO'nun İsrail'e destek vermesinin önündeki engel Türkiye olarak görülüyor.